Hello. Saçımdan yüzüm görünmüyor.
Yo yo, güzelsin güzelsin.
Sizin
Biraz ışıklısın. Nur inmiş gibi.
dur hemen ayarlayacağım. Hemen ayarlayacağım.
Ha, okey. Çok şey yapma.
Bir saniye.
<laughs> Rahat rahat. Gece bizim falan diye ben.
Arkadan evet nur iniyor ya yine.
Yo yo, güzel güzel. İyi iyi.
Sizin için süslendim ya. Makyaj yaptım pijamalarımı çıkarıp.
Ben de özel şey kotür gömleğimi giydim. Kiraladığım. Satın alalım, param yetmiyor satın almaya ama kiralıyorum şeylik.
Çok yakışıklı.
<laughs>
Kiralık mı?
Onun reklamını yapacağım. Yayın bitince onun reklamını yapıyorum. Soranlar oluyor ne giymişsin falan diye.
E tabii stil de önemli.
<laughs> Tabii tabii. <laughs> Ne yapıyorsun? Nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya ne yapayım işte can sıkıcı korona muhabbetleri. Evdeyiz. Çok sıkıldık ki ben evcil insanım. Yani ev severim.
Sen İstanbul'da mısın şu anda?
Evet.
Evet. İstanbul'da normal yaşadığın evinde hayatını devam ettiriyorsun değil mi?
Şöyle annemlerde kalıyorum uzun bir süre. Bir şey süresi, izolasyon süresi.
Hmm.
Ondan sonra sevgilime geçiyorum. Herkesin temiz olduğundan emin olunca herkes evlerinde izole ya. Hani 14 günde kimse de bir şey olmuyorsa tamam abi sıkıntı yok deyip öbür tarafa atlıyorsun. Cenk'teyim yine. Cenk'cim, sevgilim. Merhaba der misin Mert'e?
Ben de buradayım.
Merhaba. Kendisi çalacak galiba bizlere. Öyle hissettim nedense.
Evet, evet gitar çaldıracağım Cenk'ciğime.
Süper. Çok güzel.
Siz de
Yani sağlığın iyi ama iyi görünüyorsun.
allık sürdüm.
Bir de kilo da almışsın. Onlara da gireceğiz. O konulara da gireceğiz.
Evet. Cesaret benim için de.
<laughs> Yani nasıl böyle verimli kullanma bu şeyi karantinayı verimli kullanıyorum şeyi var yani karantinayı verimli. Öyle verimli kullanıyor musun sen hani?
Yani bana biraz şey geliyor. Yapabilene helal olsun. <laughs> Yapabilene helal olsun tabii ki de. Emir Yargı geçen öyle bir şey paylaşmış. Takdir ettim gerçekten. Arkadaşlar yani bu verimlilik yarışı değil demiş. Bu yani değil. Bu bir verim, kim daha produktif, kim daha yaratıcı, kim daha üretken evde filan bir şey değil. Günlerce gerçekten bir yandan ben reklam yazarlığı falan evden zaten dışarıdan çalışıyorum.
Hı.
Evden çalışma dışında günlerce böyle yorganı üstünden almak istemediğim oldu yani. Yalan yok. Gerçekten insanı depresyona da sokan bir şey.
Yani
Ha,
benim arkadaşlarımın çoğu sefil durumda. Yani gerçekten şu an gülerek söylüyorum ama gerçekten çok sefil günler geçiriyoruz. <laughs> Yani hani dalga geçiyorum ki hani şey olsun diye. İyi değiliz yani aslında gerçekten. Hani vurgulamaya çalıştığım şey o. İyi değilken bir de böyle Verimlilik savaşları Instagram üstünden.
Yani ilk gün
Hani San Sebastian cheesecake yapabilenler bir kenarda falan, hani yoga yapabilenler bir kenarda falan hani.
ilk günlerde işte yapam helal olsun. Helal olsun. Bana da yani evde spor yapmaya başladım mesela. Ama Cenk çok dalga geçiyor.
Hı,
Mekik öyle çekilmez gerizekalı mısın diyor. Yani öyle bir mekik çekiyorsun. Boşuna çekiyorsun diyor <laughs> yani. Yanlış çek. Hani ya başladım ama yanlış spor yapıyorum. Neyse başladım. Niye? İşte kilo aldım falan, kaslı olacağım yeniden.
hı,
Bari hani bir işe yarasın diye. İşte ilk günlerde verimlilik top, tavan. İşte hey müzik yapıyoruz beraber işte arkadaşlarla akşam Cenk'le inanılmaz akşam yemekleri hazırlıyoruz. Arkadaşlarla hep beraber işte, canlı yayın açıp birbirimize şey yapıyoruz filan.
hı.
Akşam yemeği yiyoruz hep beraber filan. Bir müddet sonra artık canımız çekilmeye başladı <laughs> yani. Öyle bir şey yok abi. Annem hala çok verimli ama kadın zaten evde bir şeyler yapma, do it yourself ustası. Ekmek yapıyor, onu yapıyor, ona yaradı yani resmen.
Bazı arkadaşlarımın anneleri yemek yapıp koliyle falan gönderiyormuş.
Gösteriyor kendini.
Hani aynı şehirde yaşayanların hani böyle yemek yapıp koli koli gönderiyorlarmış evlatlarına.
Çocuğum aç, çocuğumla besin gelsin diye. Abi
Yani işte her ya bir şeye sarmak zorundayız tabii illa yani kafa bir şeye sarmak istiyor illaki. Tabii onun ne olduğu, neye dönüşeceği, kaç kiloya, işte kaç besteye veya ne bileyim kaç sinir krizine dönüşebileceği tamamen bize bağlı diye düşünüyorum. Şarkı falan yapabiliyor musun? Öyle bir durum var mı?
yani aksine aslında şey hazır, hali hazırda şarkılar var. Biz işte prodüktörlerle oturup üzerine bitirecektik ve albüm bitecekti.
Hmm.
Gidemiyorum. Bana işte dedi ki günler önce bari hani bir klik üzerine vokalleri kaydet. Dandik de olsa bir fişekle onun üstüne ben başlayacağım.
Hmm.
Onu bile yapacak enerjim olmadı gerçekten. Hani bütün gün böyle çalışıyorsun, ne diyorsun, işte bir şeyler yazıyorsun, bavul dergi yazıyorum, yetiştiriyorum, bilmem ne bir şeyler falan düşünüyorsun, ne diyorsun.
Hmm.
Yataktan kalkacak enerjin olmuyor bazen. İyice sekteye uğradı ama yeni şarkı is coming. Zaten bitmişti şarkı. Klip çekemiyorduk korona önlemleri yüzünden.
Hı hı.
Şimdi şey yapacağız. Bir tane art director arkadaşım dedi ki ben buna lirik video yapacağım Esin, bana fotoğraflarını çek gönder.
Hı hı.
Ben de işte böyle süsleneceğim, püsleneceğim. Beyaz duvar önüne geçeceğim. Cenk çekecek fotoğraflarımı. Kız da sanatını konuşturacak, artık ona bırakacağız <laughs> yani. Çünkü klip yani abi klip çekemiyorum, şey yapamıyorum. Bir yola baş koymuşum.
Ya işte bu Yani birçok kişiyle de bu canlı yayınlarda konuştuğum arkadaşlardan yani hepsiyle de benzer bir şey geliyoruz. Zaten işte bu süreç sizin açınızdan evriliyor. Yani bu ev yapımı müzikler, ev yapımı videolar veya işte Instagram'dan şey açmak, konser açmak vesaire vesaire. Bu böyle biraz farklı bir şeye dönüşecek. Çünkü konser bir süre en azından veremeyeceksiniz. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Yani değil mi?
Geçmiş olsun. Zaten geçmiş olsun tabii.
Hani o biraz zor olacak. Biraz yani şeyden bahsedelim mi? Her konukla böyle ay ne yaptın, ne ettin, müzik kariyerim falan filan <laughs> gibi. Sana şeyi sorayım. Albüm o çıkalı 7-6 sene oldu.
Evet. <laughs>
Hiç bir daha albüm yapmaz mısın? Sence de bitti mi o devir? Kapandı mı artık? Ne düşünüyorsun?
Yapıyorum. Yapıyorum.
Ha yapıyorsun.
Vallahi yapıyorum. Teker teker, tabii teker teker yayınlıyoruz biten şarkıları ama onlar aslında hepsi bir albümün şarkıları yani. Bir yandan o albüm yapılmaya devam ediliyor işte.
Ha bu okey. Tamam. Yani şöyle sen
Ama işte yayınlama şekli
şu şeyi bir kapatacağım ya yorumları.
şey değil artık.
Ha.
Niye?
Yorumları kapattım da biraz sekteye uğruyor gibiydi bağlantı.
Ha,
O zorluyor çünkü bazen. Sorunuz varsa arkadaşlar sorabilirsiniz.
ha tamam.
Sana şey soracaktım. Neden tarz değiştirdim falan gibi. <laughs> Hande Yener'i bunalttık ya yıllar önce kadını müziğe küstürdük falan.
Ver ver.
Yani ama sende de bir şey oldu gerçekten.
Oldu.
Daha böyle bir, daha nasıl söyleyeyim, pop rock, biraz daha akustik. Aslında o sound'un da senin çok güzeldi. Çok nasıl söyleyeyim? Hani senin üstünde çok duruyordu. Sen böyle çok barışık gibiydin. O böyle çok böyle toprağa ayağı yere basan bir müzikti. Böyle güzeldi, neşeliydi, çiçekli, böcekli falandı. Ve sen bayağı da şarkı dinlettin o şekilde. O albümden ve sonrasında. Ki zaten bu arada senin milyon tane düetin varmış. Ben onların bazılarını kaçırmışım. Rapçiler seni çok seviyor anladığım kadarıyla. O nedenle kaçırmışım.
Allah razı olsun.
Ama sonra bu işte son iki şarkıda biraz daha elektro, pop, dans, synth. Şu an zaten çok çok mutluyum. Yani şu anda yükselen dalga da o ve çok güzel şeyler yapıyorsunuz gerçekten hepiniz. Sana nereden böyle, nereden geldim saçma da işte nasıl gelişti bu süreç öyle söyleyeyim.
Yani şey ilk albümü böyle bir şey durumu vardır ya işte popçuların.
Sorayım.
Pop albümüm yaptım ondan utanıyorum falan. Abi bence öyle bir durum yok.
Hı hı.
Ben ya hala popçuyum. Elektropop, ha elektropop yapmışım. Ya bir şey soracağım. Rihanna şimdi kalkıp da böyle hayvan gibi reggaeton söylediği zaman daha az mı popçu oluyor bu?
Ayrıca ona kim sorabilir benim sana az önce sorduğum gibi neden reggaeton yaptın diye yani.
Hayır sorsun.
Kimse <laughs> Bu yer biraz yani.
Abi sorun <laughs> geri sıkıntı çıkarabilir onu.
Kimse sormaz buna. <laughs> Hani yok neden rock yaptım bilmem ne yaptım. Kimse bir şey diyemez yani. İsteyen istediğini yapıyor da. Hani ben sadece hani senin dinlediğin müzik mi değişti yoksa aslında kafandaki şey hep o muydu? Onu biraz merak ettiğim için sordum.
Yani şöyle ilk albümü yaparken aslında ben bunun üzerine düşündüm. Bunu ben de çünkü insan kendine böyle bir şey yaparken yapıyorsun. Ondan sonra durup üzerine ben bunu neden yaptım diye düşünüyorsun.
Hı.
Halbuki selim olan ne der? Ben bunu şu an neden yapıyorum der. Öyle yapar.
Ama sen sanatçısın.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok yani.
Dönüp sonradan da ben niye böyle bir şey yaptım diye soruyorsun kendine. Şöyle, annem benim Türk sanat müziği aşığı. Bendir çalıyor, işte darbuka çalıyor, de yapıyor.
Ha.
Bayağı yardır yardır Türk sanat müziği korolarında falan çalıyor, söylüyor. Kadın arşiv gibi bir kadın, TRT arşivi.
Hı.
Ve ben onun sesiyle büyüdüm. Yani onun şarkı söylemesiyle uyandığım sabahları böyle kahvaltıya falan, onun Türk sanat müziği şeyim de backup'ım da tamamen annemden geliyor aslında şeyim, bilgim vesaire falan.
O ilk albümde zaten vardı Türk sanat yani Alaturka.
Evet. Evet, ilk albüm aslında böyle modernize edilmiş yeni Türk sanat müziği besteleri gibi ağırlıklı.
Yani sen şimdi zaten kalkıp bu geceyi synth pop olarak söyleyemezdin yani. Söyleyebilir misin bilmiyorum. Vardır belki öyle bir versiyon ama olmaz yani o şarkı.
Yok, asla olmaz. Yok. O 9-8 Nikriz makamı, neşeli öyle bir şarkı yani o da.
Evet. Hı
İşte orada Nihaventler bilmem ne falan almış başını uçuşuyorlar ama böyle orada soul'lardan beslenen bir iki şarkı da var albümde sıkıştırılmış araya.
hı.
Ama o albüm ağırlıklı olarak böyle Türk sanat müziğine pas atan bir albüm.
Hı hı.
Sonradan dönüp baktığımda dedim ki anneme resmen hani böyle ahde vefa tarzı.
Hı
Ben ilk albümde böyle anneme oynamışım yani. Annemden gelene yüklenmişim. Yoksa bir yandan yani hangimiz tek bir müzik tarzı dinleyerek büyüyoruz ki yani, ya da var mıdır öyle birileri <laughs> bilmiyorum da. Hani işte Sia Furler 13 yaşımda keşfettim ilk önce Zero Seven'la.
hı.
Hayatımda sevdiğim grup proje.
Ne muhteşem bir albüm. Neydi o? Simple Things miydi? Ben de böyle olağanüstü.
Daha da
Koca bir yazı sadece o albümü dinleyerek geçirmiştim mesela.
değil mi? Yani benim ilk dinlediğim şarkı Distractions Zero Seven.
Of of. Muhteşem bir şarkıdır.
Ve hani böyle aşık oldum filan. Hani en sevdiğim müzik mesela.
Hı
Hani öyle şeyleri işte şey ne derler? Vakti zamanında şimdi ya Sid Selendiresenleri işte Nujaz falan.
hı.
Sid bir sürü müziği dinleyerek büyüdük zaten.
Hı.
Ben elektropop da çok seviyordum. İşte bir dönemin yükselen rave, elektro rave, 8-bit falan müziklerini de çok severek dinledim, büyüdüm.
Ha.
Hatta gizli el altında kalmış bir tane MySpace grubum var. Dogstar'da bir iki çalmışlığımız vardı. The Kilroys diye. <laughs> <laughs> Kendimizi evde
MySpace günleri.
tabii evde yaptığımız rave'ler.
<laughs> Çok yaşımız ortaya çıkıyor şu anda.
Ben MySpace ünlüsüyüm, onu biliyor musun?
Hayır.
Benim ilk çıkışım ortaya MySpace zaten.
Kaç yılı bu bahsettiğin? Bayağı eski olmalı.
Tabii artık senesini bilmiyorum da benim çok fazla dinleyicim ve dinlenme sayım vardı.
Hı.
Ve böyle MySpace falan da işte genç yetenek falan diye böyle bannerlar çıkmaya başlamıştı. <laughs> Abi hani yetenek, okey, gençlik kalmadı. <laughs> Şey
Gençlik gitti evet artık daha
artık daha genç yetenek.
ikinci gençlik diyelim yani veya hani.
Yani şey neyse hani o ilk albümde biraz daha böyle Türk sanat müziği dünyasıyla kısıtlamışım. Yine de hedefim şuydu, yenilikçi bir pop yapmaktı o döneme göre.
Hı hı.
Hani eskiden de beslensin filan ama hep böyle mainstream pop'a bir tık alternatif dursun istiyordum yaptığım şey.
Hı hı.
Birebir böyle şey olmasın yani. İşte Power Türk bir numara olmasın demiştim ama Power Türk bir numara oldu.
Oldu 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 hatırlıyorum ya.
Böyle pislik bir.
Bu geceyi aylarca falan dinledik yani şey gibiydi artık böyle. Böyle şey uyurken falan beynimde uğulduyordu şarkı o melodi.
Onun şeyini biliyor musun? Arkadaş arasında yaptığımız bir şaka yüzünden Ekşi Sözlüğe kadar yürüyüp her yerde insanlar böyle söylemeye başladı artık şarkıyı. Yaralı timsah kimse yani.
Yarına.
Şu an yanımdaki arkadaşım da ona çok benzer bir yanlış şekilde söylüyordu şarkıyı. O da sen de ne diyordu?
O ne?
Yarına timsah.
O da yarına timsah diyormuş mesela.
Al işte. Yaralı timsah diyorduk biz. Kimse lanet.
Dur bir saniye.
Böyle neyse.
O da gülüyor şu anda da kendisi.
<laughs> Tamam. Selam. Biz de yapıyorduk aynı şeyi. Sıkıntı yok. <laughs> Şey, yani hani o ilk albümde yine böyle biraz alternatif dursun istedik. Alternatif durdu bence yine mainstream pop müziği ama yani alternatif pop gibi kaldım.
Hı
Ben de istediğim şey de oydu.
hı
Bir noktadan sonra böyle 30'lara doğru gelirken ikinci albüme doğru zaten arada ufak single'lar, küçük düetler, daha özgürleşme, sağa sola kulaç açma dönemleri.
hı hı hı
Şey demeye başladım kendime. Hani biraz da böyle sırf kendime çalışacağım.
hı.
Bunun Türkçesi nedir bilmiyorum da <laughs> filan gibi çirkin bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Söyle söyle anlaşın. Anlaşın. Ben onu çeviririm söyle sen.
Ya kendimi challenge edeyim dedim.
Hı
Yani biraz kendimi challenge edeyim. Biraz da böyle özgürleşeyim. Yani şeyi tamamen artık şeyin de farkındayım.
hı
Yaptığım işin aslında ben şu an bir sürü dinlenme sayısı vesaire falan bütün bu beklentileri yıkarak, unutarak yapmam gerektiğini de çok farkındaydım yaparken.
Böyle de bir hani dinlenme sayısı falana değil, işte senin gibi iyi kulağı olan, kaliteli müzik birikimine sahip, böyle kaliteli müzik birikimine sahip, ne dinlediğini bilen, nasıl yorumlaması gerektiğini bilen dinlediği şey, insanların yorumlarına emanet dedim yani.
Hı hı. Yani hı. Yani doğru yapıyorsun. Hani bu seni mutlu edecekse tabii doğru yapıyorsun kesinlikle de. Ya bu arada da o kadar komik bir şey ki hani neyin tutup neyin tutmayacağı da hiç belli değil artık. Yani çok tuhaf bir izleyici, dinleyici kitlesi mi oluştu diyeyim. Yani çok çok tuhaf. Sadece hani şey falan diyorduk, hani bu kişinin şarkıları tutuyor diyorduk eskiden. Artık o da yok. O kişiler de mesela çok garanti isimler de böyle çok güzel çuvallayabiliyorlar çıkardıkları şarkılarla.
Evet.
Dolayısıyla aslında biraz kapatıp yani gözlerini o dinlenme sayıları bilmem nelere falan canın istediği müziği yapmak sanırım en doğru ama tabii şey hırsı ayrı bir şey. Yani illaki kafaya koyduysan ben işte çok dinlenen bir popstar olacağım, İşte şöyle videolarım olacak böyle diyorsan o zaman zaten o yola çıkmaya hazır ol yani.
İşte
Bir sürü bir sürü fedakarlık yapacaksın. Bir sürü belki de aslında içinden istemediğin şeyleri yapacaksın. İstemediğin şarkıları söylemek zorunda kalacaksın. Hani büyük bir yıldız olmak adına. Bilmiyorum. Sen nasıl buluyorsun o yıldızları şu anda?
yani herkes nevi şahsına münhasır ama <laughs> ya çok güzel değil mi kapak? Teşekkür ederim.
Güzel güzel, çok güzel. Çok güzel.
Aa,
Dans edelim benimki de çok güzeldi ama bu en sonuncu diye artık bunu şey yaptım, istedim senden.
ben evet bunu daha çok şey olarak seviyorum çünkü kilom daha iyi burada.
<laughs>
Yani, <laughs> yani o öbür yıldızları da abi herkesin Allah yolunu açık etsin. <laughs> Yani herkesin şöyle bir şey var.
Yani tabii öyle.
Mesela ben bir arkadaşımla konuşurken böyle bir diyalog geçmişti aramızda. Abi ben niye acaba hiçbir zaman çok zengin bir insan olamıyorum dedim. Hani çok iyi paralar kazandığım da oldu hayatta ama hani o çok zengin diye bir sınır var ya, öyle bir limit var yani.
Hı.
Orayı ben hiçbir zaman görmedim hayatımda. Niye göremiyorum dedim. Ve böyle geri zekalıya verilecek bir cevabı verdi bana. Dedi ki para güdümlü bir insan değilsin çünkü. Hani çok net bir şey. Neye güdümlüysen o yöne doğru evriliyorsun hayatta zaten.
Yani zaten aksi yani para güdümlü bir insan değilsen çok zengin olabilmek için şansın çok yani yaver gitmesi gerekiyor üst üste.
Düşük.
Yoksa başka mümkün değil yani bir şey olması.
Fame'den beslenen insan her zaman fame'e oynayacaktır. Ya da yani kimseyi de yargılamıyorum.
Evet.
Herkesin, hepimizin doyurmaya çalıştığı bir şey var.